Selamun aleyküm değerli takipçilerim. HACER'İN Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız sıhhatiniz yerindedir. Bizler de soracak olursanız canlar, bizler de iyiyiz. Bugün Ramazan yolcu. Şöyle Antalya'ya doğru bir gitsin. Dolaşsın bağlım be. Oh, evin içi de bir sıcak bir sıcak. Minnoşumu duş aldırdım arkadaşlar, prensesimi. Şimdi uyuyor. Yıkadım bu güzel canesi, tertemiz oldu vallahi. 2-3 gündür yıkanacaktı. Komşum da şöyle kek getirmiş. <clears throat> Onda hiç banmak bile nasip olmadı. Telefon açmış. Daha doğrusu evde misin abla, kek getiriyorum diye. Ben de evdeyim diyemedim. Çünkü telefonun çaldığını görüyorum ama açamadım. O an çocuğun üstüne giydiriyordum arkadaşlar. Yani anlayacağınız prensesimi bugün bir güzel yudum. Tertemiz oldu. Teyzeleri. Şimdi uyuyor. Dinlensin biraz. Akşam yıkayacağım arkadaşlar. Akşam bizim ev carı soğuyor. O yüzden gündüz yıkıyorum. Üstünü başını giydiriyorum, yatırıyorum. Bir saat kadar uyuyor. Bir iki saat kadar uyuyor daha doğrusu. Ha, belli de olmuyor bazen. Ne kadar uyuyacağım. <clears throat> Şöyle iyi bir uyusa da dinlense hem onun için iyi olur hem benim için iyi olur. Ama ne gezer. Kekimiz arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi. Sobayı yaktım arkadaşlar sabahına güzelce. Altına azıcık kömür koydum. Yıkayınca üşümesin diye. O yüzden bugün evin içi fırın gibi. Hadi geceye neyim yakmam, altını kapattım. Zaten Ramazan olduğu için çok yakını yanıyor arkadaşlar bizim evde zoba. Hem sabah yakıyor hem akşam yakıyor. Sıcağıyla duruyor da bismillahirrahmanirrahim. Dur kızım, dur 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 dur. Neyse arkadaşlar, ilerleyen saatlerde görüşürüz.
Günaydın. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Gerçi burada öğlen oldu. Sabah kalktım, kahvaltı yapıyordum. Arkadaşım aradı. Hemşire arkadaşım var 12 yıllık. Aksaray'da gelip gittikçe oradan benim kalıyorum ya hani arkadaşlar. Ondan sonra o da dedi köye geleceğim dedi. Ben de iyi buyur gel dedim. Bir şey istiyor mu dedim. Vallahi hiçbir şey istemem dedi. Fırına bir patates at dedi. Şöyle yeşillikleri yıkadı annem. Bir marunla soğan varmış arkadaşlar. Ben de balkonunu temizledim. Şuralarını şöyle süpürdüm. Gördüğünüz gibi. Şurada da annem. Ondan sonra şöyle Şöyle buralarını birleştirdim de paspaslarını sermedim arkadaşlar. Ondan sonra onlar gelmeye beni ararlar. Gelirken de dedim haber edin de dedim. Fırına dedim bir patates atayım dedim. Şurayı da şöyle gördüm. Oturduğumuz odanın bir camını sileceğim arkadaşlar. Örtülerini hep sildim, süpürdüm. Şöyle Yusuf giyinmiş her zamanki gibi, nasıl olsa anası var, iyileştirecek. Buraları da topladım. Zaten temizdi arkadaşlar. Süpürmenin bir anlamı yoktu. Her gün süpür süpür adam usanıyor. Şöyle her zamanki gibi aynam. Ondan sonra dedim şurayı da göstereyim şöyle. Şöyle mutfağımız biliyorsunuz arkadaşlar. Şu kadar az bir ekmeğimiz vardı zaten. Onlar geleceğim deyince arkadaşlar şöyle bir çekirdek ayarladım. Ekmeğimi de suladım. Fırına bir de patates atarım arkadaşlar. Güzelce yerler afiyetle. Yapacak bir şey yok. Onlar benim için çok değerli. Çok severim. Gelip gittikçe her zaman kapılarını açarlar. Bir tane yedek anahtarları bende durur arkadaşlar. Biz olsak da olmasak da hiçbir zaman kendini yalnız hissetme. Her zaman buyur geldiği. O yüzden benim de onlara canım feda. Ekmek suladım, çekirdek. Yeşillik yıkadım. Öylelikle gelsinler de çekilmek isterlerse çekerim arkadaşlar. Görürsünüz. Dünyalar güzeli maşallah prensesim.
Bir numara değil bu diye.
Aynen.
Al şunu.
Merhaba değerli takipçilerimiz.
Tut.
Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bizler de soracak olursanız canlar, bizler de iyiyiz. Bu prensesi yıkadım, dinlensin de uyusun diye. Habi uyusa, habi uyusa. İl gider ersine, bizimkiler gider tersine. Vallahi. Onda Ramazan gitti arkadaşlar. Sabahına da kahvaltıyı erken yaptıydık. Onda canım istemedi. Şöyle bir çay demledim. Kekimiz var. Bazlama kızartmamız var. İstersen şey de getir, normal bazlama.
Yo.
Kızartmayı yemezsen.
Girim.
Ondan sonra çok hemen koydum. Zeytin koydum. Yağ koydum. Yoğurt koydum. Şöyle bir atıştıralım duranla. Bu akşam yemeğimiz olsun bizim. Saat 5. 5, 5. Şunu meme emişine ama hırsına emiyor. Hırsına, hırsına. Şş, salla lan, salla lan. <laughs> Vallahi bir hırsına meme emiyor arkadaşlar. Bir acayip çocuk bu. Vallahi acayip çocuk. Onda bazaların altını iyileştirdim. Askere gelenlerin namazlıkları ayrı, havluyu ayrı. Ondan sonra patik, lif. Hepsinden koymuşlar arkadaşlar. Onları ayrı ayrı poşetledim, paketledim. Duran eline odasına koydum. Birazdan bazanın altına iyileştireyim. Oğlum yavaş. Kafasını döndürün öyle. Kucağına alıver.
Dönsün de uyusun işte.
Kafası dönünce uyur mu çocuk?
Nasıl kıyafet lan böyle?
<laughs>
İyi.
Cadı. Şuna bak, şuna şuna. Hiç uykuyu sevmiyor, hiç uykuyu sevmiyor.
Ne?
Vallahi bir yatayım da uyuyayım da bir et bağlayayım demiyor. 3 aya girdi daha 5 kilo arkadaşlar. Sizce normal mi?
<laughs>
Ağzını yüzünü öpme annem.
Ağzını öpmem ki.
Öpme aman diyeyim. Daha ben bile hiç öpemiyorum vallahi, korkuyorum ben öperken.
Ay. Burnunu vurdu kafama.
Sen kafasını dartamıyor ya. Kafasını dartamadığından şöyle ediyor ediyor titre diyor.
Hı.
Geçen de Şahin böyle kucağına aldı da yukarıya kaldırdıydı arkadaşlar.
Kafası şöyle oldu mu?
Kafası şöyle şöyle ediyor da anne de bak nedir kafasını dir sallıyor bana diye.
<laughs>
Oğlum dedim o kafasını dartamadığından dedim titriyor kafası dedim. Şöyle sabit tuttu dedim, ondan sonra sabit tuttu. Sen ne diyormuş ki o da bana kafa sallıyor. Ya bu Ramazan'ı yolcu ettik. Evvel günde Şahin'i yolcu ettik arkadaşlar. Ramazan'da bilet almış da 11.30'daymış. Dün dedim ki git de dedim biletini al da dedim. Akşam dedim sen dedim arabayla dedim koyalım gelelim dedim. Komşunun arabasıyla. Ben de yanında olurdum. Nurcan'la beraber götürürdük koyardık. 10 gibi neyim? 11.30'a bak. Saat ta 3'te çıktı. Ne öğrenecek ne bileyim artık orada bilmiyorum artık. Karnını burnunu doyursun. Zamanı gelen ader gelsin. Otogarda neyim. Onda işte bu çıktı Allah'ın izniyle. İnşallah işleri dek gelir de çalışırlar arkadaşlar. Vallahi Şahin askerde ona para istiyor. Bunun mamasıydı, sütüydü, beziydi. Süt değil de mamasıydı, beziydi derken inanın hiçbir şey kalmıyor hiç.
Sus. Sus.
Telefonun sesine kız. Sizler nasılsınız ya? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bugün de bir şöyle dedim yemek yerken kahvaltı türü hazırladım arkadaşlar. Yemekten iyice bıktım. Geçen yoğurt çorbası yaptım. Duran girdi içti, çıktı içti, hep bitirdi. Yarın yine yapayım mı içeride?
Yap.
Seviyor musun onu?
Seviyorum.
Duran yoğurt çorbasını pek seviyor. Gel. Gel de karnını doyur gel.
Şu arkadaşı kim sallayacak ya?
O arkadaşı nasıl edecek bilemiyorum ki o arkadaşı. Arkadaşı da görmeyi çok istiyorlar da. O arkadaş daha çok küçük teyzeleri.
Alın göstereyim.
Ekran karşısına çıkmaz daha.
<laughs>
Saçmalama istersen.
Bak şurada kafasının ucu gözüküyor.
Havası değil o minlerin işi değil.
<laughs>
Duran beni kinektirme bak vallahi düverim seni ha.
Ya kimi diyorum vallahi çocuğu gösteririm bak.
<laughs> Daha küçük, biraz büyüsün de sizlerle tanıştıracağım inşallah. Sakladığımdan neyim değil gerçekten arkadaşlar. Nazara inanırım. Nazar deveyi kazana sokar, insanı mezara sokar. Gerçekten bak.
Yeter. Sallama o mesele.
Şöyle bu yanına doğru dönder de şöyle kafasını şu yanına koy, bu yanına doğru dönder bize baksın. Bakarsa, canı isterse. Bak Mehmet'i hırt diye çıkarıyor ağzından. Emziği de tutturduk sonunda. Vallahi nasıl iyi emiyor onu da cop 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 cop.
O da olmayınca ağlıyor ama.
Hı. Şu minderi de şeyin altına koy, minderin altına koy.
Minderi minderin altına mı koy?
He, battaniyeye kat da minderin altına koy. Yükselsin kafası bize doğru baksın. Hey kızım. Kızım. Alya Firdevs. Şşt. Şşt.
Büyüyünce hangi ismi seçer ki?
Baştakini mi sondakini mi bilemem artık. Hangisini severse. Belki de ikisini de kullanır. İyi kızım. Kafasında biraz şöyle he. Yukarıya doğru kaldır. Memesini de ağzına ver. Mani mani oynatıyor. Mani mani oynatıyor.
Aldım minderi.
Gazı neyim olduğundan değil arkadaşlar. Gerçekten gazı neyim yok. Gazını alıyorum, gaz damlamasını veriyorum. Sadece yaramaz. Aşırı derecede yaramaz.
Hani put gibi de yatıyor <laughs> ama hiç kımıldamıyor yerinde.
Nasıl kımıldamıyor. Bak hele ağzında emziği yine attı.
Ağla. Vallahi bilmem.
Ondan sonra da televizyonu açtım mı böyle televizyonun kımıltısına bakıyor gibime geliyor. Elini çıkar şu elini.
Açayım mı?
Aç da sesini kıs. Sesini kısmaya hemen alanma. Sesi bayağı var.
Esas mı?
Hı hı. Vallahi acıktım arkadaşlar. Buyurun gelin. Bazlama kızarttım sabahına. 5 poşet,
Bak bak. Kafanı çevir bakayım ben sana.
2 poşet şeye koydum derin dondurucuya. 2-3 poşet de burada derin dondurucuya koydum arkadaşlar. Orası full dolu. Ondan sonra buraya koydum birazını da. Bir poşet de dolaba attıydım. Donmasın yiyelim diye. Onu da dün akşamdan belli 6 taneydi zaten. 6 6 koyduydum. Dedik.
Sakin ol genç adam.
De dolaptan bir poşet diye çıkardım bazlama. E kızım. Şu memesini şekere bandır da verelim.
Yalnız bir yandan ağlıyor, bir yandan şey diyor.
İyi işte gazını atıyor.
Bir şey olmaz mı?
Yok oğlum bir su veriyorum ya.
Hep bandırayım mı?
Yok lan. Yeter.
Yeter mi? Al kız bak. Erit şunu.
<laughs>
<laughs>
Evimizin küçük prensesi bu. Teyzeleri. Evimin küçük prensesi. Evimin neşesi.
Şimdi nasıl yemen öyle?
3 ay, 3 aya girmesine az kaldı. 20'sinde tam 3 aylık oluyor. Günler bir hışımına geçiyor. Şahin abin askere gittiğin bir ay sonra mı doğum ettim ki? Herhalde öyle.
Hmm.
Abine 4 ay oldu, buna 3 ay olacak. Ayın 20'sinde. E kızım, anan kurban olsun sana. İtmeye tamam. Şuradan çek de ye.
Çok çok yağlı yapmışsınız.
Nasıl yağlı yapmıştık lan?
Tüz. Yağ çok.
Sen de her şeye bahane bulma baban gibi. İnanın yemek pişirmeye korkuyorum bu evde. Ramazan yağlı yemeğiyor. Birinde biraz yüzünde yağsı görünecek öyle seviyor. Duran ne olursa yer. Seçmez. Yemek hiç seçmez. Şahin de öyle. Abine bon gideli 3 gün mü oldu?
Hmm. 2 gün.
Dün mü gitti?
2 gün oldu. Ne zaman gitti arkadaş o? Hı?
14'ünde oradaydı. Bugün ayın 16'sı. Değil mi?
İyi. 2 gün olmuş. <laughs> Allah Allah. İnanmıyor kız senin bu annen bana.
Bizim burada zaman carı geçiyordu arkadaşlar. Gerçekten. Şahin'in zamanı biraz böyle iki aya düştü ya. Sanki hiç geçmiyormuş gibime geliyor. Kurban olduğum Rabbim tüm askerdeki evlatlarımızı korusun, kollasın. Sağ selamet gidip gelmeyi nasip etsin inşallah. İnanın şehit haberi duydum mu psikolojim neyin bozuluyor. Duran o yiyemez oğlum. Sen ye. Daha onun yemesine 2 ay var. 3 ay var hatta ya. İyi.
6 aylık oldu mu ek gıdaya geçerik. Biraz mamamız daha çok gider. Şimdi 2 paket mama 15 günde gidiyor. O zaman bir aya yükselir. Bak televizyona şey diyor böyle. Gözünden uyku aktı indi. Daha hala uyumamak için kendini direğiyor. Aynı sizin bebekliğiniz aynı. Ne bir tabak eksik ne de bir tabak fazla. Siz de böyleydiniz, hiç durmazdınız. Sabaha kadar, akşama kadar ağlardınız.
Ne diyor, duyuyor musun?
Bizim bile içimiz kaynıyor ya arkadaşlar, seviyor. Böyle bizim bile yani böyle iyice sevdiğimiz zaman durmuyor. Bu bazlama bize bayağı gider. Ondan sonra bir diye giderik. Tüplü sacda giderik gayrı. Havalar soğudu. Dışarıda bazlama neyim olmaz arkadaşlar. Vallahi. Bir de canım çörek çekiyor. Bunlar bitsin de çörek gideyim.
Bir eliyle çekmeye çalışıyor, bir eli. Ben çek şöyle mi?
O bilmediği için ağzından çıkarmaya çalışıyor. Bir eliyle de kalkmaya çalışıyor.
Hı.
Ne yaptığını o şu an kendi de bilmiyor. Ne kız? Teyzelerin seni çok merak ediyor. Biraz büyü de öyle gösterelim seni, tamam mı prensesim? Duran'ın ikizini doğurmuşsun. Duran'ın ikizi. Duran'ı görün, Alya'yı da görün. Aynılar. Özlem Duran diye seviyor. Onu gördün mü Duran'ı görüyorum sanıyor.
Ben niye benzetemiyorum ya kızım çocuğu kendime?
Senin küçüklüğün aynı. Vallahi. Hiç mi benzetemiyorsun kendine?
Şöyle bir bakıyorum.
He.
Vallahi benzetemiyorum.
Burunlarınız aynı.
<laughs> Ne bileyim.
Kafanız aynı. Burnunuzun kasnaklığı var. Yukarıya doğru katlanıyor ya.
Ben babam şöyle mi çıkıyor?
Tabii senin kafan da şöyle uzun. Yuvarlak değil senin kafan da. <laughs> Niye? Senin kafan yuvarlak mıydı da? <laughs>
Oğlum ben babam yuvarlak değil mi? <laughs> Yuvarlak nasıl oluyor kız?
Vallahi yuvarlak değil senin kafa. <laughs> Senin kafa da uzun, bunun kafa da uzun. Şahin abinin kafası yuvarlak.
Allah Allah.
Ya.
Yoğurda batırayım mı?
Hı hı.
Yoğurt iyi olur. Suyuna kız.
Gaz yapar gaz. Oğlum daha o yoğurdu mordu bilmez o.
İyi işte. Buna batırayım.
Batırma, hiçbirine batırma oradaların.
Domates suyuna.
Şekere de batırma gayrı.
Domates suyuna.
Hı hı.
Yağlandırayım ucunu. <laughs>
Şu an şansını zorlama. Videoyu kapattıktan sonra seninle maç yaparız burada.
Ee? Yapalım ya.
Hı.
Önemli değil.
Baban da yok.
Sıkıntı yok. Seni elinden alan da olamaz.
Şurada demirine seni mahvederim.
Bakarız kim kimi mahveder.
<laughs> Kimi elinden alamaz.
Seni?
Ciddi misin?
Ciddiyim tabi.
Vallahi bacıma bir telefon açarım. Koparaktan gelir seni burada hamur gibi yoğurur.
Bacın kim? Teyzem.
Ee?
O şimdi ona da bir tane vururum.
Hmm.
Yani. Siz kim oluyorsunuz? <laughs>
O zaman görün bizim kim olduğumuzu. Duran'la böyle dalaşmayı severim arkadaşlar. Duran tam kafa dengim. Ama ücretli bir şekilde iş koruyor. <laughs> Bir iş gör dedim mi ücretini istiyor. Sadece markete giderken ücret istemiyor. O zaman da istediğini aldığı için istemiyor.
İdare şart.
İdare şart da evde mi idare şart? Şimdi mesela odanı temizleyeceğim.
Tabii. Şimdi. Neyi?
Odanı.
Ben uzaylıyı temizleyemem. Neyi süpüreceğim?
Süpüreceğim, sileceğim. Ben akşam bazaların altını üstünü komple yerleştirdim, temizledim.
Şöyle bir düşünüyorum.
Evet.
O iş sana 400'e pat. <laughs>
900 mü diyeceğim?
Tabii.
Sen oraya geçeceğim. Geçen bunun odasını temizlettim arkadaşlar. Yo, dolapların gözlerini. Yani yaptıkları da kendi kıyafetleri askıya astılar. Katlanacaklar katladı. Bana 500 lira istiyor. 500 liraya yaptı işe. Daha ekstra bir de daha <laughs> paketini yaptıracağımızsın. Bu evin akıllı çocuğu sen misin?
Bak biz o paketi orada o gün <clears throat> şey etmedik. Sen paketi ayrı yaptıracaksın dedin sen bana. Paket ayrı, para ayrı.
Hey canım, doğru diyorsun.
Ben bilmem, benim param gelecek. Ya üstüme başıma bir şey almadım ben. <laughs> Öyle mi kız? Alya. Kanepede ne vardı oraya baktırıyorum.
Sana bakıyorlar, kanepeye mi bakıyor? Şuradan yoğurt da kaşıkla. Vallahi yemekten de iyice usanmıştık. Bu da iyi oldu.
Ekmeğini yapacağım ben. Ekmeği iyi oluyor.
Hı?
Kızartmanın diyorum ekmeği iyi oluyor. Çarşı ekmeği.
Ha, yumurtayla kızartmaz ama.
Hmm.
Çarşı ekmeğimiz yok evde. Olsaydı kızartırdım sana. Vallahi kalıpta kek yapmış bak. Nurcan nasıl iyi olmuş. Benim de Şahin sevmiyor kalıpta keki. Anne kekini daha çok seviyor. Tepside yani, fırın tepsisinde.
Öyle mi kız? Şşş. Bana bak diyorum sana.
Üstüne de bir şeyler ekmiş ha. Anam vay anam vay.
Ben sana ücretli ev temizletsem gündelikçi çağırırım. Komple temizlettiririm.
Gündelikçi kaç lira isteyecek ama ben senden 500 istiyorum.
O da en fazla hadi bizim burada ya 1000 lira ya 2000 liradır.
Ne ya 1000 lira 2000 lira. Bir odaya 1000 lira 2000 lira ister sadece. Tabii.
Tamam az sonra evlerimizi komple temizle sana 500 lira daha vereyim.
Maaşın yatınca temizlerim burayı. <clears throat> Maaşın yatınca 1000 lira ayrı.
1000 lira ayrı.
Ayrı. O önceki 500'ünle birlikte. Parayı vereceğin zaman 1000 lira ayrı, paketimi de ayrı yaptırırım ama.
Hı hı. 1,5 lira.
Yani işine gelirse.
Ben kendim yaparım abi.
O zaman kolay gelsin.
Çocuğumu uyuturum akşamleyin.
Kolay gelsin.
Ben akşam temizlik yapmasını severim.
Bir de benim odaya gelme temizlik yapmaya.
Çocuğu tutarsın.
Kim?
Uyumazsa ayağına koyarsın.
Ben.
Hı.
Ona da ayrı para. <laughs>
Bacından parayla avudacağım.
Ya kim kimi kirdir? <laughs>
Ona vallahi kimse kinikmez. Babası giderken de bir öptü, bir diye öper, bir öper, bir diye öper. Ben gider, baba, baba gider diyor, baba gidiyor diyor.
Yeniden bir yere giderken bize de öyle diyordu.
Ama gerçekten hissediyor arkadaşlar evden biri eksildiğinde. Bak o gün Şahin gittiğinde de ağladı. Böyle içtenlikle tam uyurken. Ondan sonra şimdi babasının gideceğini mi hissetti, ne yaptı? Şimdi yine aynı bak. Memesini ver. Hissediyor.
Birden bir alıyor seni yemzi yemeği. <laughs> Cık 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 emeyip duruyor.
Acıktı herhalde, acıktı. Hı, şu bazlamayı yemeyeceğim. Kek nasıl olmuş? Ye.
Doydum valla.
Ye lan.
Abo doydum valla.
Ne yedin de oğlum? Bir şey yemedin ki.
Bazlama yedim ya.
Anam, ay ayaklarım, ay. Ayaklarımı çocuk sallayacağım diye ökçelerim neyime ağrımış.
Ben gidiyorum. Odaya.
Hı.
Heh.
Neyse değerli takipçilerim, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun. İnşallah yarınki videomuzda görüşmek, buluşmak dileğiyle. Herkeslere hayırlı akşamlar, hayırlı pazarlar, hayırlı akşamlar.